Yaptığı partilerde yaşanan vahşi cinayetlerde dünyada ilginç bir yer edinen parti canavarı lakaplı Michael Alig'in bir cinayet olayıyla sonuçlanan hikayesine gelin hep birlikte yakından bakalım. Ben Berkay Atlas. Yeni bir esrarengiz cinayet başlıyor. Öğrencilik yıllarında oldukça zeki bir öğrenci olarak dikkat çeken Alig, homoseksüelliği nedeniyle sıklıkla aşağılandığı lise yıllarının ardından kendi deneyimiyle muhafazakarlıktan uzak bir çevre edinmek amacıyla New York'a taşındı ve mimarlık eğitimi almaya başladı. Üniversite yıllarında yolu ünlü sanatçı Keith Haring ile kesişen Alig, bu sayede New York'un gece hayatıyla ve çılgın partileriyle tanıştı. Gece kulübü olan Danceteria'da garson olarak çalışmaya başlayan Alig, kısa bir süre sonra kendi partilerini düzenlemeye başladı. Gece kulübünde garsonlukla başlayan kariyerinde basamakları hızla tırmanan genç adam, kulübün hiyerarşisinde hızla yükselerek parti organizatörlüğü görevini üstlenmeye başladı. Düzenli partiler ve abartılı tarzıyla ünlendi ve partilerine katılan bazı konuklarla arkadaş oldu. Alig ve arkadaşları Club Kids adıyla şöhret kazandılar. İlginç giyim tarzıyla ve abartılı yaşam şekilleriyle medyanın da dikkatini çeken Club Kids oluşumu Newsweek ve Time gibi tanınmış dergilerde ve geniş kitlelerce izlenen televizyon programlarında da yer buldu. Alig bu süreçte başka kulüplerde de organizatör olarak çalışmaya başladı. Burger King ve Subway şubeleri ve metro durakları gibi alakasız yerlerde verdiği ünlü haydut partileri de çok konuşulmuştu. Alig'in New York gece hayatını tekrardan hayat verdiği söylenmekteydi. Abartılı hayat tarzında uyuşturucu kullanımı da önemli bir yer tutmaktaydı. Alig'in partilerinde kokain, eroin, ketamin ve ekstazi gibi ağır uyuşturucular da sıklıkla kullanılıyordu. 90'ların ortasında birkaç kez rehabilitasyona giren Alig, yoğun uyuşturucu bağımlılığından kurtulamadı. Bu durumun akli dengesini olumsuz etkilendiği söylendi. Verdiği partilerde gittikçe daha da ilginç bir hal almaktaydı. Partilerin organizatörü olarak seyircilere 100 dolarlık banknotlar atıyor, üstlerine işiyor ve canı istediği için karakolda sonuçlanan kavgalar çıkartıyordu. Aynı dönemde Alig'e histrionik kişilik bozukluğu teşhisi de konuldu. Fazlasıyla dramatik ve abartılı davranışlarda bulunan ve sürekli olarak çevresindekilerin dikkatini çekmeye çalışan kişileri tanımlayan bu rahatsızlık Alig'de oldukça derinleşmişti. Sonrasında verdiği bir röportajda doktor beni hayatında gördüğü en ekstrem vaka olarak tanımladı. Her şeyi yaşıyordum abartılı bir şekilde. Bu durum parti organizatörlüğü kariyerimde çok işime yaradı ifadelerini kullanacaktı.
1996 yılının Mart ayında Club Kids tayfasının üyelerinden Angel Melendez ortadan kayboldu. Geçmişini uyuşturucu satarak kazanan Melendez, çalıştığı kulüplerden biri uyuşturucu satışına göz yumduğu için kapatılınca işinden kovuldu ve Alig'in evinde yaşamaya başladı. Başta Alig'in adı şüpheler arasında yer almadı ve polis Melendez'in eski ortağı Peter'ın üzerine yoğunlaştı. Melendez'in esrarengiz şekilde ortadan kaybolması çeşitli dergilerde kendine yer buldu. Ayrıca Alig'in Melendez'i öldürdüğü dedikodusu New York gece hayatında sıklıkla konuşulan konular arasındaydı. Ancak polis ilk birkaç ay bu dedikoduları hiç dikkate almadı. 1996'nın Kasım ayında Oakwood plajında oyun oynayan çocuklar bir cesetle karşılaştı. Bir erkeğin bacakları kesilmiş, gövdesi kutuya konmuş ve denize atılmıştı. Adli tıp cesedin Melendez'e ait olduğunu ve genç adamın cinayete kurban gittiğini doğruladı. Sorgulanacağından korkan Alig New York'u terk etti ancak polis tarafından erkek arkadaşıyla birlikte kaldığı bir otel odasında yakalandı. Ev arkadaşı Robert Riggs ifadesinde Alig ile birlikte işledikleri cinayeti itiraf etti. Alig ile Melendez uyuşturucu parası nedeniyle büyük bir tartışma yaşamışlardı. Riggs ifadesine göre 1996'nın Mart ayında yaşanan tartışma sonucunda Melendez Alig'in üzerine saldırmıştı. Riggs ise bir çekiçle Alig'in yardımına koştu. Alig kafasına aldığı çekiç darbeleriyle yere yığılan Melendez'i bir yastıkla boğmaya başlamıştı. Başarısız olunca Melendez'in ağzına şırıngayla bir kimyasal enjekte etti ve ağzını bantladı. İkili panik halinde cesedi yok etmenin yollarını aradılar. Melendez'in cesedini buz ve lavabo açıcıyla dolu bir küvete yerleştiren ikili, aradan birkaç gün geçip ceset çürümeye ve koku yapmaya başlayınca genç adamın bedenini parçalara ayırıp nehre atmaya karar verdi. Aralarında bir anlaşma yaptılar ve Alig 10 poşetin eroin karşılığında cesedi parçalama görevini kabul etti. Melendez'in bacaklarını ayrı ayrı çöp poşetlerine, gövdesini ise bir kutuya koydu ve Hudson nehrine attı. Alig, yoğun uyuşturucu kullanımı nedeniyle cinayet anını ve sonrasını hatırlamadığını iddia ediyordu. Alig ve Riggs 20'şer yıl hapis cezası aldı. Alig'in akli dengesinin yerinde olmadığına dair şüpheler cezanın beklenenden daha az verilmesinde etkili oldu. Bir süre psikiyatri koğuşunda kalan Alig, 2000'li yıllarda hapishanede eroin kullanmaya devam ettiği anlaşılınca hücre cezasına çarptırıldı. 2014 yılında New York'u terk etmemesi, akşam saat 8'den sonra evden çıkmaması ve öfke ve uyuşturucu tedavisi görmesi koşullarıyla serbest bırakıldı.
Alig hapishaneden çıktıktan sonra bile uyuşturucudan vazgeçmedi. 2009 yılından beri uyuşturucu kullanmadığını iddia eden Michael Alig bir blog sayfası açıp anılarını yazdı, YouTube kanalında da bir talk show sundu ve bir pop şarkısı kaydetti. Ancak 2017 yılında metamfetamin kullanımı nedeniyle tekrar tutuklandı. Tahliye şartlarını ihlal eden Alig, uyuşturucu bulundurma suçlarından ceza aldı. 2020 yılının Aralık ayında eski erkek arkadaşının evinde kalırken geçirdiği eroin koması nedeniyle hayatını kaybetti. 54 yaşındaki Alig'in vücudunda eroinin yanında yüksek miktarda metamfetamin, kokain ve fentaline de rastlandı. Ölümüne yüksek miktarda uyuşturucu madde sebep olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.